Evet, malum ülkede her yerde şerefsizlerin, karaktersizlerin bilinçli olarak yaktığı ormanlarımız var. Şu an hala yangını sönmeyen, özellikle Bursa Harmancık'ta olan yangınımız var. Oranın sağ olsun kaymakamıyla bir şekilde iletişime geçtik. Sosyal yardım müdürüyle demin görüştük telefonda. Bize az çok istekleri, ihtiyaçları da rica ettik. Hani söyler misiniz bizim de elimizden ne gelir diye. Orada söylediler. Kendi aramızda gençler olarak biz toplandık ve yarın sabaha karşı sabah namazı gibi çıkacağız yola Ankara'dan Harmancık'a gideceğiz. En azından bir faydamız olmuş olur. Bakalım inşallah hayırlısıyla gideriz geliriz.
Evet, akşam üstünü gösterdiğinde saatler Göksu, Harmancık'ta Orhaneli ile aslında Harmancık'ı birbirine bağlayan o noktada çıkmıştı yangın ve rüzgarın da etkisiyle birlikte hızlı bir şekilde alevler çok daha büyük bir alana, geniş bir alana doğru ilerlemeye başladılar.
Alevlere karşı zamanla yarış Harmancık'ta devam ediyor ama rüzgarın etkisiyle alevlerin daha geniş alanlara yayıldığını söyleyebiliriz. Bir yandan bölgede yaşayan vatandaşlar, diğer yandan itfaiye ekipleri, orman ekipleri yangın hızlı bir
Yangın tabii ki çok korkunç ve hani yıllardır da var. Bu sene değil sadece, geçen sene de vardı bu. Hadi geçen sene bazı önlemler alınsa bu sene daha rahat edebilirdik belki. Güzel bir amaçla çıktık yola. Umarım yaptığımız her şey bir dönüt olarak bize geri döner. Çünkü bunu sadece şu an bu nesil için değil, belki de en çok da gelecek nesiller için, belki de çoluğumuz çocuğumuz için yapıyoruz. Onun önemli. Umarım bir işe yarar.
Orman demek sadece ağaç demek değil. Bence önce bunun farkına varmalıyız. Sadece insanlar için değil, aynı zamanda hayvanlar için de, bitkiler için de, bizden sonrakiler için de dediğin gibi önemli bir faktör.
Evet, şu anda Harmancık'tayız. Sabah namazına karşı geldik buraya. Tam ezan okunuyordu. Dedik ki sabah namazını kılalım. Erkenden bir gittik. Yani şu an yangın soğutma çalışmaları var burada. Söndürme çalışmaları tamamlanmış, bitmiş. Yani dün akşama doğru yangını kontrol altına almışlar. Şu anki süreçte de orada hala çalışan bir sürü abilerimiz var. Başka belediyelerden, başka illerden, çok uzaklardan gelen abilerimiz var. Onlar orada 6-7 gün daha, 8 gün daha bu soğutma çalışmalarıyla alakalı kalacaklarmış. O bilgiyi öğrendik kendilerinden. Yüzlerce insan var orada. Onlara hem böyle konservedir, kektir, meyve suyudur, sudur, maske lazımsa maske, yanık kremi gibi malzemeleri istekleri doğrultusunda buraya götürüp vereceğiz. Hani oraları dolaşacağız. Bakalım. Allah inşallah Hayırlı bir iş yapmayı nasip eder.
Bir ilk gününü o kadar şey yapılmadı ama ikinci, üçüncü gün var ya berbattı. Resmen köylere sıçradı. Ben ömrümü geldik de böyle bilmiyorum ben bu kadar yakın olmayışını bile şey yapamadım. Önce oluyordu da kıyıda köşe.
Direkt buradan hissettiniz siz değil mi?
He?
Buradan hissettiniz değil mi?
Hissetti, hiç zaten harmancın içinden duman kesik olmadı. Kapı camı hiç açmadık.
Allah korumuş abla.
Ha, devamlı yangının yerine eşim olsun, tüm çoluğumuz çocuğumuz mücadele etti. Ama elden gelen bu kadar da. Asıl helikopterler olsun, şeyler olsun daha mücadele daha iyi oldu.
Ne zaman kesildi peki?
Dün öğleden sonra.
Dün kesildi.
Ta da söndürmeye bak karşıdan şeyler geçiyorlar.
Allah'ın izniyle. Evet gördük, helikopterler de gidiyor zaten.
Ha. Allah razı olsun. Sebebi olan herkesin emeğine sağlık.
Amin amin amin.
Ha, emeğine sağlık.
İnşallah.
Allah'ım devletimize, milletimize zeval vermesin.
Amin hepimize inşallah.
Geldik buraya, yani çok büyük şeylerle, korkularla geldik. Neyle karşılaşacağımızı da bilmeden geldik. Çok şükür durum biraz beklediğimizden daha iyi. Umarım ufacık da olsa bir şeyleri düzeltmeye vesile oluruz.
Hayırlı günler abi, kolay gelsin. Sağ ol. Ankara abi. Eyvallah. Hayırlı görevler abi, sağ olun. Allah razı olsun. Kolay gelsin. Eyvallah.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Vallahi su içinde kaldınız.
Sıkıntı yok ya, Bursa'mız yeşil kalsın. Sıkıntı yok.
Kaç saattir çalışıyorsunuz?
Onun hesabını yapmak bize yakışmaz. Vatanımız, milletimiz sağ olsun.
Yüreğinize sağlık.
Evet, şu anda Bursa Harmancık'tayız. Yangın burada sönmüş, yani kontrol altına alınmış. Şu an soğuma çalışmaları var. Biz de buradaki ekiplere bir nebze hem moral motivasyon olsun hem de soğuk içecek vesaire gibi ihtiyaçları da vardır diye dolaşmaya çalıştık elimizden geldiğince. Buradaki arkadaşlarımızla birlikte 15-16 kişiyiz. Burayı öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir şekilde kasti olarak yakan herkesin Allah belasını versin. İnşallah, yani gerçekten hiç söylenecek bir şey yok. Yani yazık değil mi? Mesela şu arkaya kadar böyle bu orman böyle gidiyor. Ve mesela şurayı da büyük ihtimalle yakmışlar. Yani bu nasıl kendi kendine yanacak şimdi? Aradaki ağaçların orası yanmış, ekipler söndürmüş. Sadece mesela bölgesel oraya girmiş adam 3-5 adım atmış, büyük ihtimalle yakmış orayı. Ondan sonra da çabuk fark edilmiş, sönmüş. Zaten bu Harmancık yangını herhalde birkaç kere sönmesine rağmen sürekli farklı yerlerden hep alevlene alevlene gitti. Vallahi Allah gerçekten ekiplerimizle yardımcısı olsun. Burada 10 gün kalacağız diyen var. Yani sönmesine rağmen sadece soğuma çalışması için. Adamlar yerlerde yatıyor. Ne emekler veriyorlar. Gerçekten ülkenin bu geleceğimizin 80 milyonun milli sermayesi, oksijeni. Yani gerçekten Allah belanızı versin. Başka da bir şey demek istemiyorum.